Ve şimdi kadınları, özellikle ileri yaşlarda bebek sahibi olmayı düşünen kadınları ilgilendiren bir haber var sırada. Artık menapoza giren kadınlar da hamile kalabilecek sayın seyirciler. Tıptaki bu mucizenin arkasındaki isim de Amerika'daki bir Türk doktoru, Profesör Doktor Kutluk Oktay. Oktay kendi geliştirdiği teknikle menapoza giren kadınların nasıl hamile kalabileceğini ATV'ye anlattı.
Bu hasta hayatta mı? Menopoza girmiş bir bayan hamile kalabilecek kendi yumurtasıyla.
Dünyaca ünlü profesörden müjdeli haber geldi. İleri yaşta kadınlar, hatta menopoza girenler bile kolayca anne olabilecek. Kadının yumurtasından alınan augment adı verilen parçacıklar bu tüplerde özel olarak donduruluyor ve anne hamile kalmak istediği zaman embriyo oluşturulurken yumurta ve erkekten alınan spermle birlikte bu enerji hücreleri de ona katılıyor. Ardından annenin hamile kalma şansı yüksek oluyor ve bu yöntem birkaç yıl içinde menopoza giren kadınlar için de kullanılacak.
Ki bunun ilk klinik adımları önümüzdeki 1-2 yıl içinde atılacak öyle bekleniyor. O ikinci aşamada menopozla ilgili faydaları olabilecek.
Enerji parçacıkları tekniğiyle ileri yaşta ve menopozda hamilelik için yumurta dondurmaya da gerek kalmayacak.
Neredeyse tüp bebekten umudunu kesmiş bir vaka. Önce laparoskopiye alınıyor. Göbek deliğinden girilip 2-3 küçük delikten aletler konarak bir yumurtadan küçük parçalar alınıyor. Mitokondriya enerji parçacıkları laboratuvar ortamında ayıklanıyor.
Profesör Doktor Kutluk Oktay'a göre çalışmalar umdukları gibi ilerlerse 5-10 yıl içinde laboratuvar ortamında yumurtalık da üretilebilecek.